Burada dayı.
Abi mati fidan arali, fidanê bê bawanê bêwanê era akidî inşallah. Xwedê dewleta me razî be.
Mardin İl Valiliği tarafından dağıtılan fidanlara başladıklarında.
Zeki
Verin. Mat peşeş verin. Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
İyi olur.
Bak görüyor musun? Ha, kökleri nereden çıkmış görüyor musun bağışlara? Hayırlı olsun diyelim inşallah.
Sağ olasın.
Nerede? Ya sen de ver. Sayın Valim, genç çiftçimiz de var. Ona da verin.
Gel kardeşim. Gel kardeşim, gel kardeşim bana. Evet bak abi, sen torpil bilir misin sen haberin olsun. Hadi hayırlı olsun inşallah. Gel bakayım, hayırlı olsun inşallah kardeşim. Evet, gelin bakalım. Ya hakikaten 5 yıl sonra Mardin bir zeytin ovasına haline dönüşecek, bir inşallah Antep fıstığı haline dönüşecek. İnşallah. Tabii fide dağıtımına yaklaşık 15 günden beri başladık. Bugün inşallah kısmet olursa Badem fidanı ve zile fidesi dağıtıyoruz. Amacımız Mardin'de tarımı daha da geliştirmek, daha da geliştirmek ve çeşitlendirmeyi düşünüyoruz. Katma değeri yüksek olan meyve fidanları dikerek vatandaşlarımızın daha fazla gelir elde etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Köyden kente göçü işte engellemeye çalışıyoruz. Yeni istihdam alanları açmış oluyoruz. İnşallah kısmet olursa hakikaten bunlar 5 sene sonra Mardin'de çok ciddi anlamda bir gelir olarak karşımıza çıkacak. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün tarih itibariyle biz 750 bin tane fidan dağıttık. Belediye başka, yani Büyükşehir Belediyesi, Tarım ve Orman Bakanlığımız ve aynı zamanda vatandaşlarımızdan da %10 civarında bir katkı payı alıyoruz. Geri kalan %90'ını Büyükşehir Belediyesi'nden ve Tarım Bakanlığı destekliyor. Bunun şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bıttım fidanı dağıtıyoruz. Aynı zamanda zeytin, yani halhali zeytini dağıtıyoruz, fidanı dağıtıyoruz ve bir de badem fidanı dağıtıyoruz. Şunu söyleyeyim, yani kesinlikle Allah'tan umudumuzu kesmiyoruz. Biz inanıyoruz ki Mardin bir tarım kenti. Mardin'i tarım açısından çok iyi değerlendirmemiz lazım. Sadece buğday ve mısır ekerek bizim bunu kalkınmayı, büyümeyi sağlamamız mümkün değil. Zaten biz Mezopotamya Ovası'na özellikle 4 tane ilçemizi bu tarım ürünlerini ekiyoruz. Yani tahıl ürünlerini ekiyoruz. Ancak özellikle engebeli arazilerin olduğu yerlerin boş kalmasından dolayı bunu tekrar tarıma, ekonomiye nasıl kazandırabiliriz? Amacımız o. Bir taraftan onu yaparken işte biraz önce de söylemiş olduğum gibi insanlarımızın kentlere göç etmesini önlüyoruz. Vatandaşlarımızın gelir düzeyini arttırmayı düşünüyoruz. Ürün çeşitliliğini, katma değeri yüksek olan ürünleri üretiyoruz burada ve aynı zamanda inşallah kısmet olursa daha fazla ürün elde ederek bu piyasada bu fiyatların daha fazla yükselmesini önleyeceğiz inşallah kısmet olursa.
Çok çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Daha önce almıştım. Herkes benimle dalga geçiyor. Şimdi benim arabalarım sayıyor, benim gelirimi sayıyor. Ben burada Bursa'ya biraz zeytinyağı gönderiyorum. Bizim zeytinyağımız çok kaliteli olduğu için buradan 10-20 tane zeytinyağı Bursa'ya gönderdim bile. Çok var kadar Allah herkes diksin, herkes yapsın. Bu çok faydası var bunun. Hem üründen hem anızı yakmıyorsunuz, hem ondan faydalanıyorsunuz, hem gübreden falan falan. Ben organik hepsi yapıyorum. Çok güzel, çok güzel. Herkes yapsınlar bunu.
Bugünle ilgili biz memnunuz bu dağıtımdan dolayı. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah onlardan razı olsun kim sebep olmuşsa. Güzel bir duygu. Biz daha önce de ekmişiz. Şimdi de ekiyoruz. Daha önce de memnunduk. İnşallah bunları ektikten sonra yine memnun olacağız.
Yeşil bir dünya için.
Evet, yeşil bir dünya için hayırlı olsun herkese inşallah.
Bizim memnunuz dağıttıkları için. Tabii ki hem bedava da dağıtıyorlar. Bedava diyecek bir şekilde. Biz burada zeytin fidanlardan yararlanmak için dikeceğiz. Bir gelir elde etmek için.
Teşekkür ederiz Sayın Valimize. Derik'in ismi üstünde zeytin yeşil derik diyor. Ondan da ismine de alınarak zeytinler dikeceğiz Allah'ın izniyle. Başka var bizim badem var, nar var, incir var, üzüm var. Bütün fidanlar var bizde, yani ekiyoruz, faydalanıyoruz biz.